Evet, evimize gidiyoruz. Yes, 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 yes. Arkadaşlar gelin gelin, bir şey olmuyor. Lan bu ellerimizdeki ne oğlum, kim aldı bunları? Ben aldım kanka. Ben de aldım bro. Oğlum siz neden böyle şeyler aldınız? Evde raf çok az var. Yok bro, işe yarar diye aldık. Oğlum kramını. Ne oluyor oğlum siz? Ne yapıyorsunuz ya? Pusu mu kırıyorsunuz? Yok kanka, pusu ne alaka? Oğlum pusu kırıyorsunuz gibi geldi de. Oğlum ben şimdi bunu nasıl sığdıracağım? Deli misiniz oğlum ben? Bunu sığdırmak için 10 milyon dolar lazım. Ha? En azından böyle kapalı izliyorum. Bu ne arkadaşlar, şimdi bunları nasıl koyacağız biz? Aa, böyle koyalım, tamam. Bir şey olmaz. Abicim ben şimdi burada. Bunlar, buradakiler tuvalet için mi? Evet kanka. Tamam o zaman tuvalete koyalım. Birimizi tutalım, güzel kokalım. Ki oğlum bu uçuyor. Oğlum siz uçan mı aldınız ama? Evet kanka, çok iyi olur diye. Oğlum çok iyiydi. Oğlum siz birazcık abartmadınız mı? Yok kanka. Oğlum kanka ne amına. Bunlar da mutfak mı? Evet brr. Merak etme, burası da için aldı. Ama ben az önce yanlışlıkla raf koydum ama ha. Garip küçük bir şey. Oğlum şimdi sandalye kaldı. Oğlum bunlar ne biçim şeyler ya?
Submarino.
Arkadaşlar mal abim geldi. Maymuna benziyor. Maymun abim. Neyse siz onu boş verin. Bu arada yeni seriye başlıyoruz. Bugün aslında şu an video değil de şey çekiyoruz. Anlatıyorum. Ne çıkıyormuş ki <laughs> zannettim birden, hani kayıt hala devam ediyor ya.
Yukarı falan kızlamayayım oraya.
Aa, tuz mu? Oğlum bende tuz var ya.
Deniz, hadi gel sen de çık, sen de götüreyim çalışalım beraber.
Hayır.
Neden?
Arkadaşlar maymun abim geldi.
Neden?
Kaplumbağa ninem. Şöyle yapalım, iyi durdu. Ay çiçeklerin üstündeymiş gibi havalı.
Anne.
Oğlum içine girdi.
Hadi.
Arkadaşlar burası bitti. O zaman bunu çöpe atalım. Doğru diyorsun bro. Oğlum bu atılmıyor, çok büyük. Attık. Oğlum bu niye küçüldü az önce? <laughs> Çok garip bir şey oldu. Neyse. Oğlum bunlar tuvalet için var ya abi. Siz bunu direkt atın. Direkt tüm hepsiyle beraber. Attım. Ha, bu da benim çantam. Lamba. Lambalar her zaman işe yarar. Ayıcık da burada dursun yine. Sulum okey. Oğlum çantam düştü. Ha, şöyle koyalım. Bunu artık şey için yapabiliriz. Bu içinde yaşayabilir. Oğlum bu küçücük bir şey nasıl sığmıyor ya? Oğlum sığsana. Sığmıyor. Arabada bir şey oyuncak dursun şurada. Bu da kaktüs olarak burada dursun ama dikkat edin. Top da burada vurmasın yoksa gider top. Arkadaşlar sakın dağıtmayın. Tamam bırak. Aa, bu da var. Oğlum zaten bizde basketbol topu yok mu? Bu da koyusuymuş. Aa, bence parlağı daha iyi. O yüzden bunu atalım, tamam ya. Bu daha parlak olduğu için güzel duruyor. Arkadaşlar başka ne aldınız? Bir de bu var kanka. Aa, bu da güzel kokmak için. Galiba bu da kaktüs. Oğlum ötü ne alaka neyse. Aa, kitap, tamam, kitap okurum ya ben. Canım yok.
Oğlum biz bunların tüm hepsini nasıl kullanacağız ya? Oğlum resmen çok kalabalık bir şey olduk. Oğlum ben bunu direkt şeye atarım. Tuvalete. Hatta atıyorum. O tuvalete attık. <laughs> Tuvalete atmasına dikkat edin. Oğlum o işe yarayabilir mi? Ne yaptın? Pardon kanka, hemen ne yapayım, heyecanlandım. Ben bunu da attım. Oğlum bu tuvalet abi sonunda artık. Burada şimdi evimin halini göstereceğim. Tuvalet böyle. Hazine falan var. Ben hazine kullanıyorum. Burada odam var. Az önce zaten çok düzenledik. Burada da uzaklar var. İçinde milkshake'ler var. Şekerler var. Ketçap var. Sonra milkshake var. Bir şeyler var. Bir sürü süt alıyorum çünkü hızlı bitiyor arkadaşlar. Burada şu şeyler, sonra reklam burgerler, sonra pastalar, kekler, her şey var. Burada çöpümüz var. Buradayız arkadaşlar. Akvaryumu, akvaryumumuz. <coughs> Arkadaşlar burada akvaryumumuz var. Akvaryumum. Arkadaşlar burası tanıtayım. Burası bizim akvaryumumuz. Ben arkadaşlarımla yaşadığım için arasına gerek yok dedim. Ben de böyle işte şey yapayım dedim. Akvaryum yapayım dedim buraya. Bence güzel oldu. Rafla yaptım. Çünkü orada kocaman evde. Zaten evler güzeller. Zaten buraya. Çok iyi oldu abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Ben şeyleri başka böyle yapabiliriz. Aslında böyle daha çok var yapabiliriz. Aha oldu. Daha beyaz. İyi oldu. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada serimizin adı Toca Boca'da Arkadaşların Hayatı. Kısaltalım ya, tamam. Arkadaşların Hayatı. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.